Merhaba arkadaşlar.
İftarım Sensin'in 5. gününde sizlere menümüzü açıklayacağız.
Yayla çorbası,
Fırında lavaşlı kaşarlı tavuk ve mücver.
güllaç,
Mustafa'cığım tatlı olarak ne yapacağız?
güllaç,
Güllaç için ne gerekli?
Süt, güllaç yufkası,
Başka? Güllaç yufkası.
ceviz içi ve şeker.
Evet. Birazdan başlıyoruz.
Metre diyor ama.
Tam 1000 mililitre 1 litre yapıyor.
Tamam.
Hadi bakayım. Açıyorsun.
Evet Mustafa'cığım, ne yapıyorsun?
Ne yapıyordum?
Güllaçın sütünü hazırlayacağız, şerbetini.
Katayım mı şöyle bodozlama?
Bodozlama değil, kibarca.
Ha tamam.
Onu da ben atayım, sen karıştır. Eriyene kadar karıştır. Şimdi ılıyana kadar altını açacağım.
Bu.
Evet. Mübarek kırıl işte kırıl. Biraz bizim şey büyük mü geldi? Bana mı öyle geliyor?
Yufka büyükmüş.
Yufka
Evet Mustafa'cığım. Bizim böyle bir tane süt. Bir tane daha süt bırakalım. Her tarafını ıslayalım. Ondan sonra arkadaşlar bastırıyoruz. Mecbur olacak.
Olmak zorunda.
Aynen olmak zorunda. İçme. Şu tarafına dök.
Hangi taraf?
İşte dök her tarafına ıslansın. Aferin. Aferin, aferin, aferin. Hah.
Elini korkak alıştırmayacağım. Neyse.
Saat erken olduğu için güllacımızı yaptık. Dolaba koyacağız. Diğer yapacağımız yemeklerin de malzemelerini hazır edeceğiz. Ve saatimizin gelmesini bekleyeceğiz.
Şimdi bir demet soğan çıkaracağız. Şöyle. Bu boş. Ya da bu soğanın ta kendisi.
Hiç soğan koparmadığım için <laughs> bilmiyorum. Bu ya soğanın ta kendisi ya da soğan daha çıkmamış. Bu soğanın ta kendisi sanırım.
Evet, olabilir.
Çok fazla vaktimiz olduğu için biz mücverin malzemelerini hazırladık. Şöyle bir demet soğan, 3 kabak, 1 havuç, 2 yumurta, karabiber. Çok severim şeyle katınca. Ve dereotu.
Ne yapıyorsun Mustafa?
Kabağı rendeliyorum mücver için. Ne kadar zormuş arkadaş.
Çok kibar çalışıyorsun Mustafa.
Ha?
Çok kibarsın.
Olmuyor ki.
Oluyor. Biraz daha haşin olabilirsin yani.
Evet sevgili arkadaşlar, İftarım Sensin de sona doğru yaklaşıyoruz. Bugün 5. gün yarışmacıları Nurdoğan Bey ve Mustafa. İnşallah çok güzel işler çıkaracaklar. Ben buna inanıyorum çünkü günlerdir video izliyorlar, yemek videoları izliyorlar. Bakalım akşama neler yiyeceğiz.
Geçen seneki gibi babamın performansının yüksek olacağını düşünüyorum. Başarılar dilerim.
Yavaş yavaş sakin sakin yapıyor gibi görünüyorlar. Umarım geçen seneki gibi başarılı bir performans sergilerler. Kolay gelsin.
Kabağın suyunu sıkıyorum.
Ben yapamadığım için. Yani. Abi o neden patladı? Ha,
Aşkım onunla değil, şununla yap.
neydi? Çatalla.
Tamam at. Başka ne lazım? Bir çay kaşığı bir karabiber.
Evet. Bir çay kaşığı.
Başka?
Çırpılmış 2 adet yumurta.
Yumurta. Getir at içine.
Tamam.
Mustafa çıkmıştı.
Şunu ben alayım. Sen öylece getir buraya.
Döküyorum.
Dök.
Oy, oy anam oy. Oh, ben aradan sıyrılayım.
Takonun tavuğunu hazırlıyorum.
Yani biraz önceki bahsettiğim lavaşlı, tavuklu, kaşarlı yemeğimiz.
Kaşarlı.
İnce ince doğruyorum etleri.
Yayla çorbamız için ilk baş yoğurdumu katacağım. Şöyle. Düş bakalım yoğurt.
Kaşık al istersen.
Ay.
Aa.
Unu katacağım. Kaşık limon. 2 kaşık. Bu bir. Bu iki. Şimdi 2 çay kaşığı da tuz katacağız. Alamıyorum. Bu bir. Bu da iki. Şimdi karıştıracağız. Pürüzsüz kıvamı alana kadar karıştırdım ve yumurta sarımı ekledim ve karıştırmaya devam ediyorum. 6 bardak suyumu da koydum. Karıştırdım. Ve şimdi ısıtacağız. Kameramandan yardım istiyorum.
<laughs> Tamamdır.
Oldu. Önce gözü yandı. Aa. Neyse ben karıştırmaya devam edeceğim. <laughs>
Sevilay sarımsak yemiyor diye sarımsağı rendeledim. Soğanı da rendeleyeceğim. Hissetmeyecek.
Ay.
Oo.
Çaktırmayın davayı.
Tamam. Ama izleyince öğrenecek.
Ama yemiş olacak. İş işten geçmiş olacak.
Aynen öyle. Gelin ben de ağladım.
Burnunu kapat. Burnunu kapat.
Gerek yok, erkek adam ağlamaz. Ay. Ama ağlıyorum. Ay, yandım. Bu soğan ne ya?
Evet.
CNZ Burak oldum baba bir anda. Gözlerin kapalı.
Lavaşlarımı bu şekilde keseceğim.
Nazar ablana doğru çevir.
İşte çevirdim.
Şöyle.
Ha. Dur dur daha değil, dur daha başlatmadım.
Tamam, başladı.
Başlattım, başlattım.
Ha, başlattın mı? İyi o zaman ben karıştırayım.
Karıştırıyorsun. Karıştırıyoruz.
Karıştırıyoruz.
Dalga geçiyorum. Benim için tehlikeli olduğu için çocuklar bu şekilde şeyler yapamayacağı için babam karıştırıyor onu.
Şunu karıştır Mustafa'cığım. Karıştır. Karıştır oğlum.
Oh.
Yavaş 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 yavaş.
Dök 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 dök. Allah. Oy cos. Ne zaman cos olacak?
Vazgeçtim artık. Tavuk suyunu çekinceye kadar karıştıracağız, kavuracağız.
Cos olmayacak.
Ondan sonra diğer baharatlarını katacağız.
İşte olmayacak.
Ben mücveri yağda yapmayacağım. Fırında yapacağım. Öyle deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Bu da zamanımız var nasıl olsa acelemiz yok. Yavaş yavaş. Tadını çıkara çıkara.
Ne yapıyorsunuz siz? Babacığım.
<laughs> Benim oğlum çorba yapmış, çok yorulmuş. <laughs>
Mustafa'cığım sofrayı kurar mısın?
Kuralım, bekle ben geliyorum.
Nereye kuracaksın?
Masaya.
Bence de masaya kur Mustafa.
Babacığım ne yapıyorsun?
Mücveri ben kek gibi yapacağım. Keserek dağıtacağım, servis yapacağım. Dedim ya zamanımız olduğu için pek acele etmiyorum. Sen hangi aşamadasın Mustafa?
Ne?
Ne kaldı?
Ben mi? Ben tabak koyuyorum.
Masayı hazırladın.
16 idi. O, şu anda bitti. Tamamdır.
Tavuğumuz suyunu çekti. Yani tavuk çekmedi aslında. Tenceredeki göğüs etleri çekti suyunu. Şimdi soğanını suyunu almadım bilinçli olarak. Kapya biberini Ve sarımsağını, içinde sarımsak da var burada. Sarımsağı da rendeledim. Tekrardan kavurmaya aldım. En son baharatlarını katıp fırın yolculuğumuz başlayacak. İçerisine kekik, pul biber ve köri de ekledim. En son kremasını atıp kapatacağım. Kremamızı da ekledik. Karıştırıyoruz. 5 dakika dinlendikten sonra lavaşlarımızı sarıp oradan fırına vereceğiz. Şimdi
Babacığım ne yapıyorsun?
vallahi ben de bilmiyorum ne yaptığımı. Benim biraz akışkan mı oldu? Yelpazeyi mi ayarlayamıyorum? Galiba sığamayacağız buraya. Yerimiz dar gelecek. Bir terslik var bu işte.
Sen oğluna güvenmiyor musun? Ben sofrayı hazırlarım ya.
Çok koyuyorsun, çok koyuyorsun.
Ha.
Bu çok fazla onu.
Tatlı mı?
Şu kadar yeterli. Çok olduğu için akıyor.
Böyle
Yani sabitleme şekline çok hayran kaldım doğrusu.
olacak olacak.
Evet olacak.
Pek öyle görsellerdeki gibi çok şey hamarat olmadı ama bizimki de yani sonuçta taco.
Bakayım.
Kaldı 3 tane. Gülşen Hanım.
Hayır hayır, sığdırırız onu. Koy bir tane daha sen.
Yardımcı olun o zaman.
Koy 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 koy.
Aa, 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 aa.
Tamam olmayın, vazgeçtim.
Hayır, bir şey yapmıyorum. Sadece
<laughs>
Hayır hayır, etme etme etme.
yardım edeceğim. Küçücük bir dokunuş bak. Şuraya bir tane daha koyar mısın?
Hayır, o küçücük dokunuşa neler derler neler.
Yok demem.
Hayır, kimse bir şey diyemez. Koy. Bak şimdi.
Oo.
Koy, koy canım oraya. Bir tane daha, bir tane daha. Onu da böyle bu araya sığdırırız.
Haydi bakalım sığdırabiliriz. Haydi bakalım.
Kimse bir şey diyemez diye korudu değil arkadaşlar onu.
Getir.
Çarptım ben.
Tamam. Tamam.
Bir tane daha.
Şu neden açıldı?
Yap bir tane.
Ortadaki.
Şunu niye böyle koydunuz?
Anne. Senin ismin o ortaya Gülnur çıkıyor.
Efendim. Ne oldu?
Bak annemin dokunuşu değdi, düzeldi şekli.
Senin ismin hani Gülüşen ya.
Evet.
İlk üç harfini alıyorsun Gül. Babamdan alıyorsun Nur. Gülnur.
Evet.
Tamam.
Şimdi
Şu açık olmasaydı çok güzel olacak.
Kapattım.
büyük geldi. Olsun. Büyük olsun. Getir büyük oldu.
Double kill yapacak babam.
Zaten peynir eriyene kadar kalacak fırında.
İyi o zaman 2 dakika. 2 dakika.
Evet.
İçecek olarak da Lipton. 4 paket.
Yanmadı inşallah.
Bir şey diyeceğim. Hepsi birbirine girmiş.
Yalnız annem sofrayı yapmış.
Aa, şimdi olmadı bak.
Hayır, çok güzel olmuş.
Mücverin fırınlanmış hali.
Hepsi tamamdır.
İftara 10 dakikamız var zaten.
10 mu? Evet, 10.
Fırını kapatalım.
Hadi bakalım.
Evet sevgili arkadaşlar, bugün evin beyleri mutfaktaydı. Mustafa'nın ve Nurdoğan'ın performansı mükemmel. Mücver hariç bütün yemekleri çok beğendim. İkisinin de ellerine sağlık.
Takoyu beğendim, mücveri hiç beğenmedim. Ellerine sağlık ikisinin de.
Baba sen benim. <laughs>
Ne diyeceğimi düşünmedim. <clears throat> Başlayayım mı?
Başla.
Ha, başlattı. Tamam.
Hı hı.
<laughs> Tatlısı hafifti. O tavuklu lavaşlı şeyden sonra.
Taco.
Tavuklu lavaşlı şey. <laughs>
<laughs> Taco.
O biraz ağırdı ama hoştu yine. Yani tadına bir lafım yok. Ondan sonra iyi oldu ağır bir tatlı olmaması. Çorbası katıydı. Çorbayı yedik. <laughs> Mücveri bilmiyorum. Ben çok bir tadını alamadım. Hani neyini beğendiler beğenmediler. Bir fikrim yok mücver hakkında.
Kabak işte kızım, kabak tadı verdi.
Yani ye geç gibi olmuş.
<laughs> Kabak tadı verdi.
Başka bir şey yok. Güzeldi. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Her zaman böyle kameranın karşısına çıkmıyorum. Ama bugün çıkmak istedim. Benim beğenmediğim tek şey mücver. Hiç yemedim bile, bir kere aldım. Damağıma yapıştı, ne oldu anlamadım. Taco güzeldi. Güllaç çok güzeldi. Zaten başka bir şey yoktu. Ha, çorba? Çorba da çok güzeldi, evet. Yok, çok sertti. Değil mi anneciğim?
Koyuydu. Koyuydu.
<laughs> Koyuydu, evet.
Gelen
Pirinci çok fazlaydı.
Pirinci fazla olduğu için çorba koyuydu.
Mustafa yapmıştı.
Yakışıklı Mustafa.
Ben ne yaptım?
Sen ne yaptın ki?
Ben yaptım zaten sofrayı.
Evet, sen yaptın.
Mücverde çok fazla dereotu tadı geliyordu. Çorbanın pirinci fazlaydı. Takonun gayet güzeldi. Ondan sonra da tatlı, hoş ve sadeydi. Beğendim açıkçası.
Bir şey diyeceğim.
Çorba?
Bir kere deneme çekimi yapmam gerekiyormuş
Ne ara bir anda şey oldu?
<laughs> Aynen.
böyle gülmemesi için.
<laughs>
Ondan sonra ikinciye çekmem gerekiyormuş.
Evet, güleyim şeyinde.
Bir şey diyeceğim.